Kardeşlerim bizi izleyip görmüş gelmişler.
Al çatalları al. Allah Allah.
Şırdancı Muzo'dayız.
Şırdancı Muzo her zaman damak çatlatmaya devam ediyor Deniz'in.
Evet.
Kardeşlerimiz nereden geliyorsunuz abi?
19 Mayıs abi.
19 Mayıs'tan sırf Şırdancı Muzo abilerini görmek için buraya kadar yürüyerek gelirler.
19 Mayıs buraya abone galiba.
Evet.
19 Mayıs
Şırdancımızı sevdiğimiz için geldik.
Anadolu. Seviyorlar ya Şırdancı Muzo abilerini.
Geldik bir şırdan yemeye geldik.
İyi yapmışsınız baba.
Abi kaliten destek Şırdancı Muzo abi. Gelin gelin çıkın gelin abi.
Buradan yemeyen ikinci günü ölür.
Niye?
Ölür abi.
Yemeği bilmiyorlar abi.
Bağımlılık mı yapıyor?
Eyvallah.
Yemeyen buradan ölür işte.
Burada yiyince ne oluyor?
Lezzeti 10 kat daha çok
Lezzet abi, keyif burada işte.
Dur baba. Bir saniye baba.
Hayata bağlanıyor değil mi?
Kızla gideceğine gel şırdan ye.
Mantıklı.
Kimyonu da ver bak bu tarafa abi.
Abi kimyon bol olsun. Ben kimyon hastayım.
Kimyonu bol mu olsun?
He.
Diğer arkadaşları seviyorum peki kimyon.
He.
Aç bakayım ağzını.
Sarı babaya gönder.
Yum bakayım gözünü. Allah'ını severim seni. Sen de aç bakayım aslan ağzını.
Nasıl boğazına girer öyle gider.
Nasıl giderse ağzına.
Öyle giderse boğazına.
Çek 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 çek. Hoppala. Var mı eksik başka bir şeyiniz gençler?
Sağ ol abi.
Afiyet olsun, şeker olsun, ayağınıza sağlık. Herkesi
Şırdancı Muzo'ya bekleriz.
Seviyoruz. Şırdancı Muzo'ya bekliyoruz.
Herkesi Şırdancı Muzo'ya bekliyoruz. İyi akşamlar.